Merhaba arkadaşlar, İki Ters Bir Düz YouTube kanalındasınız. Bugünkü projemiz iki şişle örülen bir bandana çalışması. Çok şık bir model, her iki yüzünü de kullanabileceğimiz bir desen. Sadece yazlık bandana ve yazlık örgüler için değil, kış için angora ve moher ip kullanarak örebileceğiniz şallar için de çok güzel bir desen. Önümüzdeki günlerde bu deseni kullanarak bir kışlık şal örmeyi planlıyorum. Daha önce yayınlamış olduğum videoda ise tığ ile örülen bir bandana yapılışı paylaşmıştım. Bambu iple örmüştüm. Merserize iple örerseniz bu bandana da çok şık duruyor arkadaşlar. Tığ örgüsü arayan arkadaşlar için alternatif olabileceğini düşünüyorum. Bu videonun linkini de ekranın sağ üst köşesine ve açıklamalar bölümüne ekleyeceğim. Buradan yararlanabilirsiniz. Gelelim malzemelere. 50 gramı 125 metre olan %100 pamuk merserize iplik kullandım. Bir yumak tam yeterli geldi arkadaşlar. Örmek için 4 numaralı şiş, tığ işlemleri için de 6 numaralı 3,5 milimetrelik bir tığa ihtiyacımız olacak. İpin kalınlığını da göstermek istiyorum. Bu kadar ipimiz arttı. Hazırsanız yapılışına geçelim. Herkese kolay gelsin. 3 ilmek alarak örmeye başlıyorum. Birinci sıraya başlıyorum. Birinci sıra ve diğer tek sıralar kenar ilmekten sonra hep düz örülecek. Şimdi ilk ilmeği ipim öndeyken örmeden sağ şişime kaydırıyorum. İpi arkaya alıyorum. İki ilmeği düz örüyorum. Birinci sırayı tamamladım. İkinci sıraya başlıyorum. Yine aynı şekilde kenar ilmeği örmeden kaydırıp ipi arkaya alıyorum. Bir artış yapacağım. İkinci ilmeğin hem ön kanadını düz örüyorum hem de arka kanadını düz örüyorum. Bir ilmek artışı yaptım. Sağ taraftaki artışları bu şekilde yapacağız. İkinci ilmeğin hem ön kanadını hem de arka kanadını öreceğiz. Son ilmeği de düz örüyorum. İkinci sırayı tamamlıyorum. Üçüncü sırada kenar ilmekten sonraki ilmekleri düz örüyorum.
Dördüncü sıraya başlayacağım. Yine kenar ilmeği kaydırıyorum. İkinci ilmeğin hem ön hem de arka kanadını düz örüyorum. Artış yaptım. İpi ön tarafa getiriyorum. Bir ilmek artış yapacağım örerken. Kenar ilmekten önceki ilmeğin önce arka kanadını düz örüyorum. İlmeği serbest bırakmıyorum. Sol şişimi şu şekilde geriye doğru çekerek bir ilmek oluşturdum. Bu ilmeği de düz örüyorum. Sol kenardaki artışlar da bu şekilde yapılacak. Kenar ilmeği düz örüp dördüncü sırayı tamamlıyorum. Dönüyorum. Beşinci sırada kenar ilmekten sonraki ilmekler düz örülecek. Altıncı sıraya başlayacağım. 5 sırayı başlangıç için kullanacağız. Bundan sonra 6. sırada yaptığımız işlemleri tekrarlayarak örgümüzü sürdüreceğiz. Şimdi 6. sıraya başlıyorum. Kenar ilmeği kaydırıyorum. İkinci ilmeğin ön ve arka kanatlarını düz örüyorum. İpi ön tarafa getirip bir artış yapıyorum. Şimdi sıradaki iki ilmeği birlikte düz örüp bir ilmek eksilteceğim. Önce ilmekleri düz örecekmiş gibi örmeden sağ şişe kaydırıyorum. Yönlerini değiştirdim. Tekrar sol şişe alıyorum. Bu iki ilmeğin arka kanatlarına batarak birlikte düz örüyorum. Burada bir artış yaparken bir ilmek eksilttim. Şimdi bir ilmek düz öreceğim ama bu ilmeği düz örerken hemen şuradaki ilmeğe şöyle batıyorum önden. İki ilmek oluştu. Bu iki ilmeği birlikte düz örüyorum. Burada artış ya da eksiltme yapmıyoruz. Bir ilmek düz örmüş oldum. Tekrar ipi ön tarafa getirip bir dolama yapıyorum. Kenar ilmekten önceki ilmeğin arka kanadını örüyorum. İlmeği serbest bırakmıyorum. Şu şekilde geriye doğru çekip bir ilmek oluşturuyorum. Bu ilmeği de düz örüyorum. Kenar ilmeği de örüp dönüyorum. 7. sırada kenar ilmekten sonraki bütün ilmekleri düz örüyorum.
8. sıraya başlayacağım. Aynen 6. sırada yapmış olduğum işlemleri yapacağım. Kenar ilmeği örmeden kaydırıyorum. İpi geriye alıyorum. İkinci ilmeğin önce ön kanadını, daha sonra arka kanadını örüp bir artış yapıyorum. İpi ön tarafa getiriyorum. Bir artış yapıyorum. Sıradaki iki ilmeği birlikte öreceğim. Önce yönlerini değiştirdim. Daha sonra bu iki ilmeğin arka kanatlarına batarak birlikte düz örüyorum. Bir artış yapıp bir ilmek eksilttim. Şimdi bir ilmek düz öreceğim. Düz örmeden önce şu şekilde batıyorum. Bir ilmek alıyorum ve iki ilmeği birlikte düz örüyorum. Tekrar ipi ön tarafa getiriyorum. Bir ilmek artış yapıyorum. Sıradaki iki ilmeğin yönlerini değiştirip arka kanatlarını birlikte örüyorum. Hemen bu ilmeklerin altından şu şekilde batarak ilmek alıyorum. Sıradaki ilmeği bu aldığım ilmekle birlikte düz örüyorum. Sol şişimde iki ilmek kaldı. İpi ön tarafa getirip bir dolama yapıyorum. Kenar ilmekten önceki ilmeğin önce arka kanadını örüyorum. Daha sonra şişimi geriye doğru çekip ilmek oluşturuyorum. Bu ilmeği de düz örüyorum. Kenar ilmeği örüp dönüyorum. 9. sıraya başlıyorum. Kenar ilmekten sonraki bütün ilmekleri düz örüyorum. 10. sıraya başlayacağım. Bu şekilde modelimiz ortaya çıkmaya başladı. Kenar ilmeği kaydırıyorum. İkinci ilmeğin ön ve arka kanatlarını düz örerek artış yapıyorum. İpi ön tarafa getiriyorum. İki ilmeğin önce yönlerini değiştirip birlikte düz örüyorum arka kanatlarına batarak. Bu ilmeği örmeden önce hemen bu ilmeklerin altına batıp bir ilmek çıkartıyorum. Sol şişimdeki ilmekle birlikte örüyorum. Tekrar ipi ön tarafa getiriyorum. İki ilmeğin önce yönlerini değiştirip arka kanatlarına batıyorum. Bir ilmek eksilttim birlikte örerek. Bu ilmeği örmeden önce hemen alt taraftan batıyorum. Bir ilmek alıyorum. Bu iki ilmeği de birlikte örüyorum.
Tekrar ipi doluyorum. Sıradaki ilmeklerin önce yönlerini değiştiriyorum. İkisini birlikte örüp bir ilmek eksilttim. Önce de artış yaptım. Daha sonra hemen alt tarafa batıp bir ilmek alıyorum. Sol şişimdeki ilmekle birlikte örüyorum. Son iki ilmeğim kaldı. İpi ön tarafa getirip bir artış yapıyorum. Kenar ilmekten önceki ilmeğin arka kanadını örüyorum. Daha sonra sol şişimi şöyle geriye doğru çekip oluşturduğum ilmeği de düz örüyorum. Kenar ilmeği örüp dönüyorum. 11. sırada kenar ilmekten sonraki ilmekleri düz örüyorum. Dönüyorum. 12. sıraya başlayacağım. Bu şekilde. 12. ve 13. sırayı da ördüğümde daha iyi anlaşılacaktır. Hep aynı şekilde devam ediyor. Kenar ilmeği kaydırıyorum. İkinci ilmeğin ön ve arka kanatlarını düz örüyorum. İpi ön tarafa getiriyorum. Sıradaki iki ilmeğin yönlerini değiştirdikten sonra arka kanatlarına batıp birlikte düz örüyorum. Hemen altlarına batıp bir ilmek alıyorum ve sol şişimdeki ilmekle birlikte düz örüyorum. Tekrar bir artış yapıyorum. Sıradaki iki ilmeğin yönlerini değiştirip ikisini birlikte düz örüyorum. Hemen altlarına batıp ilmek alıp sol şişimdeki ilmekle birlikte düz örüyorum. Tekrar artış yapıyorum. Aynı işlemleri tekrarlıyorum. Sol şişimde iki ilmek kaldı. Yine bir artış yapıyorum. İpi öne getirdim. Hemen ilk ilmeğin arka kanadını düz örüyorum. Hemen sol şişimi geriye çekip bir ilmek oluşturuyorum. Bu ilmeği de düz ördüm. Kenar ilmeği örüp dönüyorum. 13. sırada yine kenar ilmekten sonraki ilmekleri düz örüyorum.
13. sırayı tamamlayıp dönüyorum. Toplam 13 sıra ördüm. Bu şekilde örgümüz devam edecek. Hemen kenar ilmekten sonraki ilmeğin ön ve arka kanatlarını düz örüp artış yaptıktan sonra aynı işlemleri tekrar ederek son iki ilmeğe kadar geliyoruz. Bir artış yapıyoruz ve bu ilmeğin arka kanadını örüp tekrar şişi geriye doğru çekip ilmek alıp bir artış da bu kenarda yapıyoruz. Kenar ilmeği örüp tamamlıyoruz. Arka tarafta bütün ilmekleri düz örüyoruz. Model aslında çok kolay. Alıştıktan sonra çok rahat örülebilecek ve çok da şık duran bir model. Bu şekilde istediğimiz yüksekliğe gelene kadar örelim. Tekrar birlikte olacağız. İstediğim uzunluğa gelene kadar ördüm. Şuradan sayısını vermek istiyorum. İlk kutudan itibaren kutuları saydığımda 39 kutu örmüş oldum. Şimdi artış yaptığım yüzdeyim ve burada ilmekleri kapatacağım. İlk ilmeği kaydırıyorum. Sıradaki ilmeği düz örüyorum. Kaydırdığım ilmeği ördüğüm ilmeğin üzerinden geçirip bir ilmek eksilttim. Sırayla ilmekleri düz örerek kapatıyorum. Bu şekilde devam edelim. İlmekleri kapattım. Son bir ilmeğim kaldı. Şimdi tığla kenarına tığlama yapacağım. 3,5 milimetrelik tığ alıyorum. Kalan ilmeğimi tığa geçirdim. Toplam 40 zincir çekiyorum. 40 adet zincir çektim. Şimdi zincirin üzerinden kaydırma örerek köşeye kadar dönüş yapıyorum. İkinci zincirin üst kanadına batıp ilmek alıyorum. Tığdaki ilmeğin içerisinden geçirip kaydırma örüyorum. Sırayla zincirlere batarak kaydırma örmeyi sürdürüyorum. Zincir sonuna kadar kaydırma ördüm. Şimdi bandananın kenarına sık iğne örerken aralıklı olarak küçük toplar öreceğiz. Ben bandananın bu yüzünü kullanacağım. Her iki yüzü de kullanılabilir. Bu taraf artış yapmadığımız düz ilmeklerden oluşan tarafı. Bu taraf ise artış yaptığımız ters ilmeklerin olduğu bölüm. Ben bu tarafı daha çok beğendiğim için burayı yüz olarak kullanacağım. Her iki tarafı da kullanılacak zaten ördüğümüzde.
Hemen köşedeki ilmeğe de batıp bir kaydırma örüyorum. Alt bölüme geçiyorum. Hemen kenar ilmekten batıyorum. Şöyle iki kanadını kaldırarak buradan kenar ilmeğin altından batıyorum. 2 sık iğne örüyorum. Diğer kutuya geçiyorum. Yine kenar ilmeğin altından batıyorum. 2 sık iğne örüyorum. Üçüncü kenar ilmeğin altına batıp yine 2 sık iğne ördükten sonra küçük bir top öreceğim. 5 zincir çekiyorum. Tığın başını doluyorum. Alt taraftan ikinci zincire batıyorum. İlmek alıyorum. Tığdaki ilk iki ilmeği örüyorum. Yarım trabzan ördüm. Bu şekilde toplam 6 tane öreceğiz. 1, aynı yere batıyorum. 2, 3, 4, 5, 6 trabzan ördüm. Tığımdaki bütün ilmekleri örüyorum. Daha sonra şöyle ters çeviriyorum. Alttaki ilk ilmeğe, zincire daha doğrusu batıyorum. İlmek alıp kaydırma örüyorum. Tekrar ön yüzden devam ediyorum. Sıradaki kenar ilmeğin altından batıyorum. 2 sık iğne örüyorum. İkinci kenar ilmeğe batıp sık iğne örüyorum. Üçüncü ilmeğe batıyorum. Yine 2 sık iğne örüyorum. Bu şekilde ters tarafı da aynı, ön taraftan da aynı şekilde gözüküyor. 3 kenar ilmeğe ikişer sık iğne ördükten sonra ikinci topu öreceğim. 5 zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5. İkinci zincire batıyorum. 6 defa yarım trabzan örüyorum. 2, 3, 4, 5, 6. Tığdaki ilmekleri kapatıyorum. Şöyle ters çeviriyorum. Alttaki birinci zincire batıp kaydırma örüyorum. Devam ediyorum. Sıradaki kenar ilmeğin altından batıyorum. Sık iğne örüyorum. Yine ikinci kenar ilmeğe batıyorum. 2 sık iğne. Üçüncüye batıyorum. 2 sık iğne örüyorum. Bu şekilde devam ediyorum. 3 kenar ilmeğe ikişer sık iğne ördükten sonra bir top örerek köşeye kadar devam edelim.
Köşeye kadar geldim. Son örmüş olduğum toptan sonra 3 kenar ilmeğin içerisine ikişer sık iğne ördüm. Üçüncüsü tam köşeye denk gelen kenar ilmek. Şimdi bir top daha yapıyorum. 5 zincir çekiyorum. Aynı şekilde örüyorum. Bütün ilmekleri kapatıyorum. Şöyle çeviriyorum. Alttaki ilk zincire batıp kaydırma örüyorum. Yine aynı kenar ilmeğin içerisine batıyorum köşedeki. Yine iki sık iğne örüp dönüş yapmış oluyorum. Örerken bu fazlalık ipi de araya alacağım. Aynı şekilde örmeyi sürdürerek bu köşeye kadar devam edelim. Bu birinci kenar ilmeğimiz. Hemen sıradakine batıyorum. İkinci, bir tane daha örüyorum. Üçüncü. Top örerek devam ediyorum. Sıra sonuna geldim. Son fıstıktan sonra 1, 2 kenar ilmek kaldı. Üçüncüyü örmeden alıp ilmekleri kapatırken kullandığımız için burada 2 kenar ilmek kalmış oldu. Buradaki mesafeyi dengelemek için son kenar ilmeğin içerisine 3 sık iğne örüyorum. Bir sık iğne de ilmekleri kapatırken kullandığımız kenar ilmeğe batarak örüyorum. Bu bölümü tamamladım. Şimdi bağcık için yine 40 zincir çekiyorum. 40 zincir çektim. İkincinin üst kanadına batıyorum. Kaydırma örmeye başlıyorum. Zincir sonuna kadar kaydırma örelim. Son zincire batıyorum. Kaydırma örüyorum. Şimdi bandananın üst bölümüne sık iğne öreceğim. Kaydırma örecektim ama sık iğnenin daha düzgün duracağını düşünüyorum. İlk ilmeğe batıyorum. Sık iğne örüyorum. Daha sonra hemen ilmeklerin içine batarak sırayla her ilmeğin tepesine birer sık iğne örerek devam ediyorum. Sıra sonuna kadar devam edeceğim. Şu şekilde ilmeklerin içine batıyorum. Devam edelim.
Son olarak da kaydırmanın içerisine bir sık iğne örüyorum ve sırayı tamamlıyorum. Şimdi ipi keseceğim. İlmeğin içerisinden ipi geçiriyorum. İpi bir iğneye takıyorum. Buraya bağlayacağım. Buradaki ilk kaydırma ilmeğinin her iki kanadının da altından batıyorum. Arka taraftan batıyorum. İpin çıktığı ilmeğe de üstten batarak ipi alt tarafa çekiyorum. Burayı bağladım. Şimdi ipi arka tarafta ilmekler arasında yürütüyorum. Bir ilmek atlayıp tekrar geri dönerek yine ilmekler arasından ipi yürütüyorum. Fazlalığı kesiyorum. Bu şekilde. Son olarak ütüleyeceğim ve son halini sizlerle paylaşacağım. Bandanamızın bütün işlemlerini tamamladım. Ters tarafından ütüledim. Pamuk iplik olduğu için esnemedi. Sadece örgü yatıştı gördüğünüz gibi. Burası ön yüzü. Daha önceden de belirttiğim için her iki yüzü de kullanılabilecek olan bir model. İstediğiniz taraftan örgünüzün ön yüzü olarak kullanabilirsiniz. Kenardaki pomponlar da bu şekilde. Burası ters tarafı. Ön yüzde bu şekilde. Bugün yine bir videonun sonuna geldik. Yeni videolarda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.